Hadi bakalım. Yine non-contact bir yarış. Custom araçlar bakalım domine edecek mi? Göreceğiz. Vallahi yine acayip bir pist. Oo, eğimli. Oo. Güzel düştüm. Vallahi daha iyi düştüm. Ama arabası daha iyiyse yetişir. Ben kaçıncıyım ya? Birinciydim. Yani etkinlik nedir? Ee, nerede yapılıyor? Kim gidiyor? Hiçbir bilgi yok bende. Saat kaçtan kaça? Oğlum bu nasıl pist ya? Duvara yapıştım. Ya bir hata yaptım diye sekizinci miyim şu anda? Sadece bir araba dursaymış. Güzel gidiyordum. Güzel, güzel gidiyordum. Bu tüneller oyunu pikselleştirsin diye yapılmış arkadaşlar. Buna bir çözüm yok. Buradan çıkarsam ben ki çıktım. İnanılmaz bir başarı benim için bu. Ben böyle bir yerden geçemeyeli yıllar olmuştu. Ben birinci miyim? Yanlışlıkla birinci oldum. Ve bir yere uçuyorum şu anda. Biraz fazla uçtum galiba. Gayet iyi düştüm. Vallahi birinciyim. İnanamıyorum. Ben bir şekilde oradan geçtim ve birinciyim şu anda. Hadi bakalım. Hala da birinciyim. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Hala birinciyim. Düz devam mı? Evet, bu bayağı Trials gibi oldu. Trials pisti gibi. Güzel. Tamam. Olur, olur, olur. Oldu, oldu. Vallahi oldu.
İnanamıyorum hala birinci. Allah, en sevmediğim. En sevmediğim, en beceremediğim. Şu dönenler beni bitiriyor ya. Şu dönen pis şeyler beni bitiriyor arkadaşlar. Bunlardan ben hiçbir zaman dönemiyorum. Dönemeyeceğim. Ve finish var orada. Finish orada değil mi? Aynen. İnanılmaz. Yo, finish orada değil. Finish nerede ya? Bayrak altta. Aa, finish değilmiş. Aa bir dakika, bu finish'e gidiyor. Aa, birinci olacağım galiba. Durun bakayım. Abi son checkpoint finish. Nasıl wrong way? Aha. Map mükemmelmiş. Kazandım diye söylemiyorum. Mükemmelmiş. <laughs> Bay- Bayıldım. Bayıldım. Bayağı iyiymiş. T yirmi ile kazandım. Bayağı iyiymiş ya map. Gitmeyeyim, Şefik abim diyor. Mete artık başka var. Ya bana hiç mesaj bile atmadılar ya. Ben sordum hatta İstanbul'a niye geldin sormadım gerçi de. Bayağı iyiymiş ya bu. Bitiren var mı başka? Abi inanamıyorum, hala bitiren yok. Size böyle daha güzel bir kamera göstereyim diyorum ama. Bitti mi? Yukarıdan birini göstereyim bari. No Man's Sky alıp dönecektir, evet. Bence No Man's Sky, bir dakika, No Man's Sky ile ilgili bir şey de olabilir zaten bu. Ama evet. Hiç şey demedi yani. Gel demedi. İnanılmaz ya, ben bunu nasıl kazandım? Bitiren var mı? Var. Herkes bitirmeye başladı. kırk saniye fark attım ya. Para yatırmadım değil mi? Kimseye yatırmadım. Pist bayağı iyiymiş. Sevdim pisti. No Man's Sky çektim zaten. YouTube, YouTube'a bakman lazım. Fox Snow. Hatta al bak link. Dur video. Bakayım kaç izlenmiş. Yani inanılmaz da izlenmiyor şimdi, yalan değil yani. Bakıyorum.
Sky çok beklenen oyunlar. İnanılmaz izlense diyeceğim ki hakikaten isteniyor ama genelde kim seri yap, seri yap bir daha bölüm çek, yeni bölüm çek denen hiçbir video arkadaşlar çok izlenmiyor tekrar çekildiğinde. Size bunun bilgisini verebilirim net olarak. Hiçbir zaman talep yazılan yorumların yorum, yorumlar üstüne çekilen hiçbir video çok izlenmedi bende. O yüzden artık bayağıdır ben şey yapmıyorum. Talep tutma video çekmiyorum. <laughs> Nesne su içilen semtleri araştır. Twitch'in klip alma olayı var arkadaşlar.
Sonunda bitti ya.
Hani böyle bir güzel bir sahne beğendiğinizde son otuz saniye alabiliyorsunuz. Ben bayağıdır Place T V kullanıyordum böyle aylardır. Ee, Twitch'in de geldi. Aslında siz de böyle yakaladığınız bir sahne olursa benim de Twitter'dan paylaşırsanız. Çünkü onların linkleri Place T V gibi bir yerde sabit kalmıyor. Onu paylaşmazsanız kay-, yani siz, siz bile biliyorsunuz onun yerini sadece. Ben de onları paylaşabilirim diye düşünüyorum. Şu an yine acayip bir pistteyim. Bu pist deminki pistle aynı kişi yapmış herhalde. Baya benzer bir havası var. Şuradan mı gireceğiz peki? Mesela demin birinci olduğum anı alabilen bir... Bu aynı yere benziyor. Yok değil. Aynı yere baya benziyor ama. Demin birinci olduğum anı alsaydınız mesela ne güzel olurdu. Tüh be. Kaçırdım. E buradan. Devam. Aha. Üçüncüyüm. Oğlum bu aynı yer. De aşağı uçtum. Aynı yer. Ya da bayağı aynı şeyleri kullanarak yapmış. Adam bildiğin tembel ya. Aynı yerlerden bir daha pist yapmış. Adam bir tembel çıktı arkadaş. Vallahi yırttım. Devam. Devam devam. Bozma bozma bozma. Bo- bozdu. Nereye düşeceğim acaba? Püh. Güzel gidiyordum. Twitch'in mobil app'inde bile var galiba o des şey klip alma olayı arkadaşlar. Oğlum aynı. Ya abi aynı renk yapmışlar. Ben onu nasıl ayırt edeceğim? O farkı nasıl anlayacağım? Gözüm görmez ki. Aynı renk bir de.
Hayır, renk de aynı. Yani renk ayrı olsa anlayacağım. Ben düz gideyim yine. Evet. Evet. Oldu. Abi. Sıkıştı araba. İkinci sıradayım. Biri daha başardı benim başardığımı. Biri daha inanılmaz bir başarı oradan çıkabilmek. Abi inanılmaz bir pist yine. Yine şu an bayağı değişti de. Yani tutunuyor araba. Hayata tut. İnanamıyorum. Vallahi indim. Abi yine mi birinciyim ben? Şaka mı bu? Vallahi birinciyim. Vallahi bir... Abi yine birinciyim. Kendime para basmış mıydım? Basmış mıydım para kendime? Ve bir tek finish kaldı. Uhu. Eyvah. Patlama, patlama, patlama. Patlamadı. altı, yedi kişi miyiz şu anda bilmiyorum ama. Buralardan bence motorla daha iyi gidilir ya. Arabayla gidilmez gibi geliyor bana. Hadi inşallah. Bir arkamdan geliyor zaten, motorla sesi geliyor. O neymiş? Eyvah. <laughs> Ya böyle bir bak. Şans olacak arkadaş. İnsanda biraz da <laughs> şans olacak. Oo, sektim orada. Biraz da şans olacak. Neyse, o kadar aramız açık ki zaten muhtemelen birbirimizi vuramadan şey olur. Nasıl yırttım ben orada? Ben niye birinciyim yine ya? Ya abicim maçtan mı, yarıştan mı çıkıyorsunuz? Ben niye birinci oluyorum sürekli? Ama pist ne kadar uzun onu da bilmiyorum. Bu checkpoint'e bak bakmanın bir yöntemi vardı. Onu da bilmiyorum ben şu anda. Tamam, sakin. Sakin. İyi, checkpoint'i aldım.
Motosiklet açmasaydım iyiydi ya. Oğlum burada motosiklet dışında bir şeyle geçilmez. Millet birbirini tarıyor bu arada. Millet birbirini öldürüyor orada. Ben yarışıyorum. İyi ki kopmuşum ön gruptan. Arka gruptan pardon. Kimse gelmiyor mu arkamdan ya? Ya bu frenler çok kötü ya. Tam hızımı almışım gidiyorum. Hala birbirlerini öldürüyorlar bak. Bombalıyorlar orada birbirlerini. Bu rampa ne işe yarıyor? Ha. Evet. Gereksiz boost. Kamera açısını değiştirme. Ha, araba belki buradan gidebilir. Bu neymiş? Tel. Bak yine aynı şey oldu ama bu sefer frene basabildim. Umarım tek turdur. Ve, e, o birbirini tarayanlarla karşı karşıya gelmem. Bak ağaç koymuş oraya yine biri. Manyağın biri ağaç koymuş oraya yine. Havai fişek atan var. Sesi geliyor. Bu nasıl rampa? O ne? Güzel. Hız, hız kazandım. Bak Yekta Slender Woman mı? Onu öldürdü. Ben gidiyorum abi. Ben işime bakıyorum. Siz satıyor musunuz? Satıyor musunuz yoksa yarışı? P C'den oynuyorum. Abi kırk beş saniye varmış daha aramızda. Teşekkürler. Ben bu tuşları hep unutuyorum. Çünkü ne kadar her hafta yayın da yapsam unutacağım tarzı tuşlar bunlar. Senden yırttım vallahi. E aynı yer. Bir şey diyeceğim. Eğer bu çift tursa ki aynı yerden bir daha geçiyorum. Beni de öldürür bunlar. Bunlar beni de öldürür. Kesin beni de öldürür. Öldüm. Kesin beni de öldürürler. Selamlar. Soldan geçeyim diyeceğim de soldan geçiliyor mu onu bile bilmiyorum. Hadi bakalım. Ya sonuna kadar geçsen, sonuna kadar geç. kırk saniye var gerçi aramızda ama. Ya son ana kadar geç, orada düş. Ya bu olacak şey mi ya? Abi şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Yekta geçti beni. Ben oradan geçene kadar Yekta beni geçti. İki kere fail oldum şurada. Saçma sapan yerde fail oldum iki kere. Dur bakayım. Abi adam motosikletten düşüyor ya. Böyle saçma bir şey var mı? Bak buraya kadar güzel gittik. Adam motosikletten atlıyor. Bir şey diyeceğim ya. Oradan geçmeye gerek yok galiba. Ben şu an fark ettim onu. Tamam. Sakin.
Galiba oradan atlamamıza gerek yoktu. Ben e, boşu boşuna takıldım oraya. Direkt karşıya uçsam oluyor gibi gözüküyor orası. Aynen. Biraz geç bastı. Bayağı geç bastı. Bayağı geç bastı ya. Kaybettik ya. Hay Allah. Neyse artık. İki tane birinciliğim var. Soldan gitmeyi dene. Diğer yerden git. Dur, şey uçmama gerek yokmuş ki. Aman. Buna ne diyorsunuz? Buna ne diyorsunuz? <laughs> Motor gitti, ben kaldım. Bu nedir ya? Bari otuz beş saniye de arkamda. Abicim ben buradan demin geçtim. Burayı geçtim yani hiç sorunsuz geçtim. Niye şimdi böyle bir harita kıllık çıkarıyor? Ben burayı kusursuz geçtim ya. İyi checkpoint'i aldık en azından. Hakikaten boşa gitti yarış. Abi basıyorum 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 gitti. Bari ikinci olayım da on puan alayım. Ya böyle bir şey var mı ya? Abi kaybettik yarışı ya. Hiç yoktan gitti yarış. Vallahi gitti. Boşuna kaybettik. Droid Kadir ölmüş. Devam. Bu da hızı veriyor, gazı veriyor, veriyor, sonra duruyor. Şu hale bak, yirmi saniye fark açılmış. Aa orada. Vallahi orada. Dur geçebilirim belki. Arabayla belki zor ama şimdi beni öldürür ya. Yanından da geç, yanından da geçeceğim ben onun. Dur bakayım, belki fark kaparım. Geriye bir C dört falan bırakmazsa şunu da alabilirdim. Neyse. Dur o araba bir yerde takılır ya. Dur o araba bir yerde takılır. O araba bir yerde sıkışır kalır. Diyeceğim bitirmiş zaten. Tüh ya, boşuna gitti ya. Zaten burada direkt şeyi yedik. Tamam tamam, sakin. Sakin. Neyle kullanıyorduk onu bile unuttum ben. Şu an silahı neyle kullanıyorduk? E mi? E'ymiş, tamam. E'ymiş arkadaşlar, E'ymiş. Bir daha roket alırsam kullanırım. Yekta birinci sırada. Ben ikinci sıradayım. Benim yok olmam lazım herhalde kaybetmek için. Bu arada bu pist bayağı garip olabilir.
Yekta'yı bulursam patlatabilirim. Aynı yerde mi döneceğiz? Yok. Eyvah, her yer futbol topu oldu. Ara ki bulasın Yekta'yı şimdi. Aha, önümde galiba. Dur bakayım. Bu olmaz. <laughs> Burayı biraz zor bitiririm. Araba kötü ve burayı bitirmek için daha da kötü. Çarpışmayalım. Dur, galiba oldu. Dur bakayım. Checkpoint nerede? Ha, buradaymış. Aa, vallahi başardım. Ve ikinci sıradayım. Burası da yanıyor. Ve oradan ta- Abi yine birinciyim ben bir şekilde. Aman. Bak şimdi iki tur diyordu. Ha, current lap, tamam. Şimdi, şimdi anladım. Ya ben yine bir şekilde birinci oldum ya. Hakikaten bu mapleri sanki özellikle seçmişim. Birinci olmak için bulmuşum gibi bir izlenim bırakacağım. Ben buradan ha gayret. Evet, başardım. Galiba ilk tur bitti. Evet. Vallahi bitti. Abi her yeri top yapmışsınız ama ya. Dön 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 dön. Döndü. Dön biraz daha dön. Heh. Health almışım. Yekta birini havaya uçurdu. Umarım beni de havaya uçurmaz. Yekta ile aramda on üç saniye var. Ve aynı yerden bir daha geçmem gerekiyor. Takılırsam yakalar. Bekleyip patlatabilirim. Ama burası öyle bir pist değil. Aha, önünde biri var. Nereye takıldın abi? Nereye takıldın? Eyvah eyvah. Dur. Oldu oldu. Oldu, ben bir yerden geçtim, o yeter bana. Değil mi? Aşağıda değil mi? Bir sonraki bakayım. Ay, yukarıda. Yukarıda. Oradan bir daha geçmem lazım. Bir şey diyeceğim. Oldu vallahi. Droid Kadir çıktı. yirmi altı saniye. Olur. Dur. İkinci tur. Bombayı atayım. Üstünde ağırlık yapmasın.
Galiba olacak ya. Galiba olacak. Bu kadar az kişi kaldı ki on kişiyle başladık. Şu an yediye falan mı ne indi? Ya. Şuradan geçsem olur mu? İnanılmaz bir şey bitirdim. Yine bitirdim. Yine birinci oldum. İşte bu. <laughs> Huh. Kolaydı ya. Kolay. Zaten kaç kişi kaldık? dört kişi kaldık. on kişiyle başladık. dört kişi kaldı.